Vaziyeti iyi değil sultanım. Malumunuz seferden mütevellit nakit sıkıntısı var. Yevmiyelerini kaç haftadır veremedik. Bir an evvel bir çözüm bulmak lazım. Zira sefer daha uzun sürecektir.
Bu meseleyle alakadar oluyorum Afife Hatun. En kısa zamanda bir çözüm bulacağım.
Yahu siz laftan anlamaz mısınız? Ordu seferde utanmadan sıkılmadan ettiğiniz laflara bakın.
Yemeğimizi istemek suç mu ağam?
Benim asabımı bozmayın! Eşkıya olduğunuzda yol mu kesiyorsunuz yahu? Sizin yerinizde olmak isteyen kaç hatun var dışarıda? Bundan haberiniz var mı?
Sümbül Ağa.
Sultanım.
Ne oluyor burada?
Sultanım bağışlayın. Günlerdir yemeğimizi vermiyorlar. Onu sual ediyorduk.
Sümbül Ağa.
Cebimizde tek kuruş paramız kalmadı sultanım. Kimse ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Zinhar size hürmette kusur etmek istemeyiz. Biz sadece merak içindeyiz.
Birkaç gün daha sabredin. Sonra birikmiş tüm yevmiyelerinizi alacaksınız. Sümbül Ağa sen benimle gel.
Allah sizden razı olsun sultanım.
Sümbül Ağa bu böyle olmayacak. Bana derhal Mercan Ağa'yı çağır.
Emredersin sultan.
Nerede kaldı bu Mercan Ağa?
Haber verdim ama çalışmaya gönlü yok ki afrit.
Arzu ederseniz gidip bakayım sultanım.
Sultanım.
Neredesin sen Mercan Ağa? Haremi başımıza yıkacaklar. Sen ortada yoksun.
Bağışlayın sultanım. Sarayın işleriyle meşguldüm.
Cariyelerin birikmiş yevmiyeleri hala ödenmedi. Ne vakit gelecek bu tahsisat?
Ben de bu mevzuyla alakalı Mustafa Paşa ile görüştüm sultanım. Maalesef tahsisatın ne vakit geleceği meçhul. Seferden mütevellit nakit sıkıntısı mevcut.
Sıkıntı herkesin malumu Mercan Ağa. Bana bunu nasıl çözeceğimizi söyle.
Tahsisatı beklemekten başka çaremiz yok sultanım. Ya da
<laughs> Mercan Ağa, kendi cebimden ödeyemem. Zira elimdeki nakitin hepsi külliye inşaatı ve vakfın harcamalarına gidiyor.
malumum sultanım, malumum. Ben tahsisat gelene kadar Yahudi tacirlerden borç alınabilir diyecektim.
Hmm, anladım. Sen çekilebilirsin.
Sultanım.
Ne diyorsun Sümbül?
En doğrusunu siz bilirsiniz elbet. Ancak borç almaya lüzum yok. Tahsisatı bekleyelim sultanım.
Sümbül Hatunların halini gördün. Bir iki ay daha sabredemezler. Zinhar bir isyan çıkmasını istemeyiz, öyle değil mi? Düşmanlarıma böyle bir fırsat veremem.
Kimin haddine isyan etmek sultanım? Hepsini mum ederiz evelallah.